Merhabalar dostlar, arkadaşlar 2 Aralık 2025. Bugün bakın 3 tane listemiz hala aktif olarak devam ediyor. Her bir listemiz 3'er hafta. Şimdi güncel 2 günlük listeyi biraz sonra hemen paylaşacağım ama ilk önce bakın 17 Kasım'da başlayıp 5 Aralık'ta bitecek olan, yani bu hafta bitecek olan listemde %56'ları gören hisseler var arkadaşlar. Bakın %22, %20, 3 haftalık liste. BIST 100'de aynı dönemde arkadaşlar %5.86 getirmiş. Toplam portföyüme baktığımız zaman arkadaşlar %10.3, yani BIST'in neredeyse iki katı olarak arkadaşlar bir tepki yükselişi yapmış bu hisseler ki biliyorsunuz listelerim sadece tepki yükselişi gerçekleştirebilecek kabiliyete sahip hisseler. 17.000 liramız maksimum 18.700 lirayı görmüş arkadaşlar ve şu anda da kapanışa da 17.344 her halükarda arkadaşlar pozitif olarak kapatmışız gözüküyor. Peki 24 Kasım listede baktığımız zaman burada da arkadaşlar %3.43 maksimumumuzu görmüşüz. Borsamızda arkadaşlar %2,39'u görmüş en fazla. 24 Kasım'da başlayıp 12 Aralık'ta biten, daha bunun 1,5 haftası var. Ve bu hafta sonu yayınladığımız, ne zamanda 30 Kasım'da yayınlandığımız liste arkadaşlar 1 Aralık'tan itibaren geçerli, 19 Aralık'a kadar devam edecek listede. Bakın Çulsan arkadaşlar %20.84, 2 günde %20.84 maksimumu gördü. CVKM'de %12'yi gördü arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımız zaman yaklaşık %75 başarı. Bakın 17 tane hissenin sadece 4 tanesi borsamızdan daha az değer kazandı gözüküyor arkadaşlar. Bu da %75'e yaklaşık olarak tekabül ediyor. Borsamız %2.62 maksimum getiriyi görürken bizim arkadaşlar portföyümüz %4.66'yı maksimum görmüş. Kapanış değeri itibariyle de arkadaşlar borsamız %2.06, listemizde %2.06'yı görmüş gözüküyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Tabii benim ilgilendiren neresi? Yüksek ve tepki hareketleri yapması gereken yerler. Çünkü listemizin kurulma mantığı tepki hareketi yapabilecek hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Siz de aşağıdaki katıl butonuna üye olursanız arkadaşlar her hafta sonu pazar günleri bunları görebilirsiniz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.